Herkese merhaba, ben Tan Altay Kiraz. Kendi gazetemi yap yarışmasında birinci oldum ve karşınızda kazandığım iPad Mini. Bir yarışmaya katılmamı yengem önerdi. Bu yarışmaya katılmak benim farklı aktivitelere yol açtı. Ben ilk önce bu gazeteyi çocuk mizahına göre tasarladım yani. Öyle öyle yazılar, yazıları çocuk mizahına göre yazdım ve yazılarda çok özen gösterdim. Bu, bu manşet haber, manşet haber ve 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 yorumcu Tan köşesi için fotoğraf çekimleri yaptık. Bu çekimlerde de bayağı eğlendim. Gazetemin finalist olacağını düşünüyordum. Çünkü gazetemi gazetemi gerçek gazeteye göre benzetmiştim. Benzetmiştim. Ve tahmin ettiğim gibi final, finalist oldum. Yarışmayı kazandığımda havalara uçtum. Havada uçtum. iPad'imi dört gözle bekledim. Her kapı çaldığında ışık hızıyla gidiyordum. Ama yani öyle açtığımızda hayal kırıklığına uğruyordum. Çünkü teslimatta çocuk gelmiyordu. Sonunda geldiğinde rüyada gibiydim. Bana oy veren ve gazetemi beğenen herkese teşekkür ederim. Hürriyet Çocuk Kulübü bize bu yarışmayı düzenlediği için çok teşekkür ederim.
Yaşasın Hürriyet Çocuk. <laughs> Teşekkür ederim. Bunun sayesinde şey, Hürriyet Çocuk dergisini, Hürriyet Çocuk gazetesini öğrendik. Bu yüzden e, ikimiz de e, şey bir hikaye düşündüğümüz zaman bir sonraki sene katılabiliriz.
Ee, Hürriyet Çocuğu ben de beğendim. Seneye ben de katılabilirim. Hediyesi de çok güzelmiş.
Çakın bir beşlik.
Yaşasın Hürriyet Çocuk.
Hürriyet Çocuk. Hürriyet Çocuk.
Hürriyet Çocuk.
Hürriyet Çocuk. Of, olmadı ya. Yapıştır, yapıştırdık. Kapat kapat. Olmadı.
Tan, ne yapıyorsun?
Gülmekten ağlıyorum.